Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video için karşınızdayız. Bugün sizlere özel sacda kavurma hazırlayacağız. Odun ateşinde hazırlayacağız. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Hadi çakmak var mıydı sende?
Evet Salim Usta.
Evet arkadaşlar, etimizi hazırladık. Hazırlığımızı yaptık. Geldik saç tava saç tava. Sonunda yani nasip bugüneymiş.
Ateş hazırlığımızı yaptık. Her şeyimiz hazır şu anda.
Gerekenleri hazırladık. Şimdi Salim Usta, bugün ne yapacağız? Tekrarlayalım, şöyle bir anlatalım.
Bugün kendi yaptığımız şekilde saç tava, yani nasıl saç tava yaptığımızı göstereceğiz.
Evet, kendimizce bence farklı yapacağız değil mi?
Hani saç tava şöyle olur, saç tava böyle olur değil. Biz soğansız bir saç tava yapacağız.
Evet.
Sadece az malzeme, mesela domates, biber, kuyruk yağı, et, tuz, biraz işte sarımsağı da sonradan ilave edeceğiz.
Evet.
Tamamen uygulamalı ve anlatmalı şekilde yapacağız.
Tamam.
Uygulama zaten anlatacak çok bir şey yok. Şu kadar malzemeye ne kadar ne anlatabiliriz ki?
Evet.
Yani sıralamayı göstereceğiz. Ne zaman hangi malzemeyi ilave ettiğimizi göstereceğiz. Ve bitimi ne göstereceğiz.
Peki Salim Usta, şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim odunumuz var, saç tavamız var, etlerimiz var, işte koyacağımız ürünlerimiz var. Evde yapmak isteyenler için de aynı şekilde ocakta, tavada da yapabilirler değil mi?
Tabii tabii kesinlikle yapabilirler.
İlla sadece saç tava veya odun dışı böyle.
Şöyle güzel bir sacı direkt ocağın üstüne oturtarak yapabilirler. Herhangi bir tavada da yapabilirler.
Evet.
Sıralamayı takip ettikten sonra, pişme ne şekilde oluyor onu takip ettikten sonra gayet normal ve çok güzel bir şekilde yapabilirler.
Evet. Arkadaşlar nasip oldukça biz bu kavurmayı kendimize yapıyoruz. Çok da Salim Ustamız mükemmel yapıyor bunu. Biz de bunları size yansıtacağız inşallah. Gayet çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz.
Biz çok seviyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Evet. Buğracığım, siz nasılsınız?
İyiyim. Güzelim.
Keyifler nasıl?
Güzel.
Sıkıntı yok.
Allah'a şükür.
Söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlarımıza?
Kanalımıza abone olup like atarsanız ve o güzel yorumlarınızdan yazarsanız çok sevinirim. Kanalımız ve ailemiz adına çok güzel bir destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, biz yağımızı bu kadar eritiyoruz. Bu kadar eritmemiz yeterli. Daha çok kıtır olmasını istemiyoruz. Şimdi etimizi ilave ediyoruz.
Salim Ustam, etle ilgili anlatmak istediğin.
Yani sinirsiz dana eti kullanıyoruz biz buna. Kuyruk yağı ilave ettiğimiz için eti de çok yağlı tercih etmiyoruz. Yağsız, sinirsiz bir et.
Tamamen yağsız ve sinirsiz bir et.
Evet. Yani yağ da kuyruk yağı olarak ilave ediyoruz. İkisi birbirini tamamlıyor. Dur bir dakika.
Evet Salim Usta.
Evet arkadaşlar, tuzunu atıyoruz. Biraz daha hızlı dökelim. Çok yani bayağı bir et var. Onlar az bu şey yapmayacak. Tuzu neden atıyoruz? Pişme esnasında et lezzetlensin diye, yani lezzetini alsın diye atıyoruz. Sürekli etten bahsediyoruz ama tuz olmazsa etimiz bir hiç olur. Yani tuzsuz bir et herkes yemiştir ama tuzsuz bir etin lezzeti çok da böyle belirgin olmuyor. O yüzden önceden tuzunu ilave ediyoruz. İstersen onu şeye koy, şu kenara koy.
Sarımsağı da anlatalım istersen.
Direkt içine koyma.
İlk baş ben bunu göstermiştim zaten video. Sarımsak.
Ya sen anlat sarımsak.
Ha?
Sen anlat.
Sen daha güzel anlatıyorsun Salim Ustacığım. Lütfen. Sarımsağı anlatalım lütfen. Buyurun.
Arkadaşlar şöyle sarımsağımızı da hazırlıyoruz. Biz bunu ayrıyetten pişirip sonra saç tavamızın içine ilave edeceğiz.
Neden içine koymuyoruz Salim Usta?
Ya çiğ tadı bırakıyor. Yani biz böyle yerken bir çiğ tadı getiriyor. O yüzden bu şekilde çok beğenmediğimiz için bunu pişirip sonradan ilave ediyoruz.
Evet.
Ama normal isteyen içine de koyabilir. Hani diyoruz ya, herkes istediği gibi yapabilir ama biz kendi yaptığımız şekli göstermek istiyoruz.
Tamam. Ateşimize koyalım. Evet. Bunu da ayrıyetten böyle ateşe koyuyoruz.
Çok da ateşin içine sokmayalım. Şu şekilde bırakıyoruz bunu. Kendi ısısıyla saç tava hazır olana kadar o da pişmiş oluyor. Piştikten sonra ondan nasıl olduğunu göstereceğiz.
Süper.
Evet arkadaşlar, bakın etimiz bu şekilde sulanıyor. Et suyunu çekecek. Yağ ile biraz kavurup sebzelerini ilave edeceğiz. Yani bu etin suyunu çektirmeden sebzeleri ilave olursa hoş olmaz. Onu da belirtmek isteriz.
Tamamen bütün su bitecek mi Salim Usta?
Evet, adım adım aşama aşama bunu göstereceğiz. Yani bu etin bu şekilde sulanması çok normal. Kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, artık su çekildi. Et sadece yağ ile birlikte kaldı. Bunu biraz daha böyle kavuracağız. Bakın etin rengi değişmeye başladı. Et tuz ve yağ sayesinde lezzetini ortaya çıkarmaya başladı. Etin lezzetinin yani et tamamen istediğimiz kıvama gelmeden sebzelerini koymayacağız. Ve bunu da görüntü olarak size bu şekilde göstermek istiyoruz. Bakın artık su kalmadı. Sadece yağ var. Bakın etlerimiz iyice kavruldu. Siz bunu denemek isterseniz etlerinizi şu şekilde kavurmanızı kesinlikle öneriyoruz. Biz bu etleri bu şekilde sacımızın kenarına doğru alıyoruz. Dök on biberleri. Şimdi biberlerimizi ilave ediyoruz. Şu şekilde biberleri de kapatalım biraz. Evet arkadaşlar, biberlerimiz bayağı soldu. Sıcaklıktan dolayı ilk açtığımızda tava dolu gibiydi.
Salim Usta, etlerle beraber karıştırmıyorsun. Genel olarak ortada pişiriyorsun.
Evet, etleri çok karıştırmamaya dikkat ediyoruz. Ortada pişiriyoruz.
Ortadaki biriken yağıyla biberi kavurdun.
Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Biber çok su bırakan bir ürün değil. Ateşimiz buraya fazla gelmiş.
Şu anda karıştırıyoruz değil mi?
Şu anda yavaş yavaş etle karıştırıyoruz biberi. Bu kadar bibere yeterli. Yine biberi açıyoruz böyle. Bu sefer biberle et, karıştırdığımız eti açıyoruz ortada. Domatesimizi de ortaya ilave ediyoruz. Şu şekilde. Kapatalım şöyle. Domates de suyunu bıraksın.
Sen Buğra'cığım.
Evet arkadaşlar, domateslerimiz sulandı. Hafif şöyle etle özleştirelim.
Umut Ustam bir daha bakalım buna. Evet arkadaşlar, domates de sulandı. Bizce artık bu hazır. Biraz sulu kalsın istiyoruz. Ekmek bandırmak için falan bu şekilde sevdiğimiz için, ama daha kuru isteyenler bunu biraz daha tutarak suyunu buharlaştırıp azaltabilir.
Sarımsaklarımız ne durumda Salim Usta?
Sarımsaklarımız sürpriz. Bakacağız bakalım. Onların da iyi piştiğini düşünüyoruz.
Aşağıda uzun tuttuk ama inşallah yanmamıştır.
Ben çok yanacağını düşünmüyorum. Bu kadar sululuk yeter mi? Bence yeter.
Evet, yeterli.
Bunu alalım. Servisimizde nasıl yapacağımızı onu da tekrar göstereceğiz.
Kokusu direkt ben vurdu.
Sarımsağımız bence gayet başarılı. Şöyle köşeleri biraz fazla alevli olduğu için biraz siyah görünüyor ama pişmesi gayet mükemmel. Burayı da böyle aralıyoruz. Bu sarımsağımızı şu şekilde ortaya döküyoruz arkadaşlar. Şeklimiz bu. Sunumumuz bu. Ustam şöyle
Lavaşımızı da alalım.
önce biz bunu birkaç parça yapalım şöyle.
Bir tadına bakalım.
Aynen öyle.
İlk baş böyle suyuna batırarak etini almak istiyorum ben. Mükemmel.
Nasıl?
Çok güzel.
Yediğim en güzel saç kavurma.
Salim Usta kuzu da olsaydı nasıl olurdu?
Gayet güzel olurdu. Kuzu da olabilir. Kuyruk yağını kullandığımız için biz o yüzden kuzu kullanmak istemedik. Dana eti kullanalım istedik. Ve gayet başarılı bence.
Sarımsaklardan.
Evet, sarımsaklar kesinlikle denenmeli.
Hem sarımsaklar.
Sarımsaklar krem sarımsak gibi olmuş.
Sarımsağa karışmayınca daha güzel oluyor gerçekten. Hem bu
Ha.
Sarımsak ayrı olmasaydı bu pişkinliği de vermeyecekti.